yirmi üç Mayıs Cuma akşamından herkese merhaba. Avrupa gündemiyle karşınızdayız. Bugün Avrupa gündemi hareketli. Berlin'deki bıçaklı saldırının faili yakalandı. Peki bu çocuk kim ve neden böyle bir şey yaptı? Ayrıntılarına bakacağız. Türkiye'den Almanya'ya göç son yıllarda hızla artıyor. Rakamlar şaşırtıcı düzeyde. Kaç kişi geldi? Neden geldi? Peki Almanya en çok hangi ülkeye sınır dışı yapıyor dersiniz? Cevapları az sonra vereceğiz. Merkel uzun süre sonra tekrar konuştu ve sınır politikalarına sert eleştiri getirdi. Trump Avrupa'yı tekrar vergiyle tehdit etti. Oran oldukça yüksek. Bu arada Almanya ekonomisi beklenenden fazla büyüdü. Bulgaristan avro kullanımına geçiyor. Tarihi netleşti, hazırlıklar başladı. Almanya'da yeni konutlar neredeyse durma noktasında ve son olarak Almanya'da bir kez daha eczanelerde ilaç krizi yaşanıyor. Hangi ilaçlar yok? Ayrıntılar için hemen başlıyoruz. BERLİN'DE bir okulda meydana gelen bıçaklı saldırı sonrası aranan on üç yaşındaki öğrenci yakalandı. Berlin'in Spandau semtinde bir ilkokulda yirmi iki Mayıs Perşembe günü on üç yaşındaki bir öğrenci on iki yaşındaki sınıf arkadaşını bıçaklayarak ağır yaraladı. Saldırı okulun spor salonu soyunma odasında gerçekleşti. Saldırgan olay yerinden kaçtı. Saldırı sonrası yaralı öğrenci hastaneye kaldırılarak ameliyata alındı ve durumunun stabil olduğu bildirildi. Polis olay yerinde bir mutfak bıçağı buldu ve bu bıçağın saldırıda kullanıldığını düşünüyor. Saldırganın ailesi olay sonrası polise başvurarak çocuklarının kayıp olduğunu bildirdi ve arama çalışmalarına destek verdiler. Ve bir gün sonra Spandau Rathaus metro istasyonunda polis tarafından yakalandı. Polisle karşılaştığında benim diyerek de kimliğini doğruladı. Polis saldırganın psikolojik olarak zor bir durumda olabileceğini belirtti. Saldırgan çocuğun olayın yaşandığı gün bugün birini bıçaklayacağım dediği öğrenildi. Yakalandıktan sonra on üç yaşındaki çocuk polis gözaltına alındı polis tarafından ve bir çocuk ve gençlik psikiyatrisine sevk edildi. Saldırının motivasyonu henüz belirlenemedi. Polis olayın dini veya yabancı düşmanlığı gibi bir motivasyondan kaynaklanmadığını belirtti. Her iki çocuğun da Alman vatandaşı olduğu açıklandı. Saldırganın daha önce de benzer tehditlerde bulunduğu ancak ciddiye alınmadığı öğrenildi. Almanya'da on dört yaşından küçük çocuklar cezai sorumluluk taşımadığı için on üç yaşındaki saldırgana cezai bir yaptırım uygulanmayacak. Bu nedenle adli işlem yerine çocuk koruma ve psikiyatrik destek hizmetleri devreye girecek ve uygun bir bakım merkezine yerleştirilecek. Son üç yılda yüz on iki bin kişi Türkiye'den Almanya'ya göç etti.
Türkiye, Avrupa'ya en fazla göç veren ülkelerden biri haline geldi. Almanya Federal İstatistik Dairesi'nin verilerine göre Türkiye'den gelenlerin büyük bir kısmı iş bulma, aile birleşimi ve eğitim amaçlı olarak Almanya'ya geldi. yüz on iki bin kişiyle Türkiye iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört döneminde Ukrayna'dan gelen sekiz yüz kırk üç bin ve Suriye'den gelen yüz yirmi dört bin kişinin ardından üçüncü sırada yer aldı. Genele baktığımızda Almanya'da yaşayan yaklaşık yirmi bir milyon iki yüz bin kişi göçmen kökenli. Bu nüfusun yüzde yirmi beş virgül altısı demek. Yani her dört kişiden biri göçmen kökenli. Son üç yılda Almanya'ya gelen toplam göçmen sayısı ise iki milyon iki yüz bin. iki bin on beş yılından bu yana ise dört milyon iki yüz bin kişi Almanya'ya göç etti. Göç edenlerin yüzde otuz biri sığınma ve koruma için başvururken yüzde yirmi üçü çalışma amaçlı, yüzde yirmi biri ise aile birleşimi sebebiyle geldi. Erkeklerde en sık göç nedenleri iltica ve istihdam, kadınlarda ise iltica ve aile birleşimi olarak kaydedildi. Almanya'dan en çok Türkiye'ye sınır dışı yapıldı. Almanya iki bin yirmi dört yılının ilk üç ayında altı bin yüz elli bir kişiyi ülkeden sınır dışı etti. Bu rakam son yılların aynı dönemine göre daha yüksek. En fazla sınır dışı edilenlerin gönderildiği ülkelerin başındaysa Türkiye geldi. Onu Gürcistan, Fransa, İspanya ve Sırbistan takip etti. Muhalefetteki Sol Parti'nin konuyla ilgili verdiği önergede iki bin yirmi ikide Türkiye'ye beş yüz on beş kişi geri gönderildiği ve bu sayının geçen yıl ikiye katlanarak bin seksen yediye ulaştığı hatırlatıldı. Öneriyi cevaplayan federal hükümet bu yılın ilk çeyreğindeki sınır dışı sayısını altı bin yüz elli bir olduğunu açıkladı. En çok sınır dışının beş yüz iki kişiyle Türkiye'ye yapıldığını kaydetti. Türkiye'ye sınır dışı edilmesi kararı verilenlerin doksan ikisinin kadın, seksen üçünün de çocuk olduğu aktarıldı. Toplamda bin yedi yüz kişi ise Dublin Anlaşması kapsamında ilk girdikleri Avrupa Birliği ülkelerine geri gönderildi. Sınır dışı işlemlerin yaklaşık üçte biri pahalı uçaklarla gerçekleştirildi. En pahalı uçuşlar dört yüz altmış iki bin avro ile Pakistan, dört yüz on sekiz bin avro ile Etiyopya, üç yüz seksen bin avro ile Nijerya, Gana ve Kamerun'a yapıldı. Bu masrafların bir kısmını Frontex yani Avrupa Birliği'nin sınır koruma ajansı karşıladı. Yıl sonuna kadar yirmi dört binden fazla sınır dışı bekleniyor. Almanya'da yeni hükümet bu sayının artacağını duyurdu. Almanya'nın eski baş-, başbakanı Merkel sınır kontrolleriyle göçü engellemenin mümkün olmadığını söyledi. Merkel göçle mücadelede ulusal değil Avrupa çapında çözümlerin gerektiğini belirtti. Almanya, Avusturya ya da Almanya-Polonya sınırındaki kontrollerle göç durdurulamaz dedi. Merkel, sınır kontrollerinin Avrupa Birliği'ndeki serbest dolaşım hakkını tehdit ettiğini belirtti. Merkel, Avrupa Birliği'nin dış sınırlarının daha etkili korunması gerektiğini savundu ve ulusal önlemlerin geçici olması gerektiğini ifade etti.
A B D Başkanı Donald Trump, Avrupa Birliği'ne yönelik ticaret tehditlerini yeni bir seviyeye taşıdı. Sosyal medyada yayımladığı mesajında Avrupa Birliği'ni Amerika'yı ticarette sömürmekle suçlayan Trump, görüşmeler hiçbir yere gitmiyor dedi ve bir Haziran iki bin yirmi beşten itibaren Avrupa Birliği'nden ithal tüm ürünlere yüzde elli gümrük vergisi uygulanmasını önerdi. Trump'ın hedefinde Apple'da vardı. Eğer iPhone'ların üretimi Amerika Birleşik Devletleri'ne kaydırılmazsa Apple'ın en az yüzde yirmi beş gümrük vergisi ödemek zorunda kalacağını duyurdu. Açıklamalarının ardından A B D ve Avrupa borsalarında düşüş yaşandı. Apple hisseleri piyasa açılmadan önce yüzde üç virgül altı değer kaybetti. Trump'ın bu adımı A B D Avrupa Birliği arasında ticaret savaşı korkusunu artırırken Avrupa Birliği Komisyonu'ndan da yeni karşılıklar üzerinde çalışıldığı bildirildi. Alman ekonomisi yılın ilk çeyreğinde beklenenden daha fazla büyüdü. Federal İstatistik Ofisi'nin verilerine göre ekonomi Ocak-Mart döneminde yüzde sıfır virgül dört oranında büyüdü. Bu rakam ilk açıklanan tahmin olan yüzde sıfır virgül ikinin iki katı. Büyümenin nedeni olarak Mart ayındaki beklenmedik ekonomik canlanma gösteriliyor. İhracat ve özellikle otomobil ve ilaç gibi ürünlerdeki artış ekonomiyi destekledi. Trump'ın getirmesi beklenen yeni gümrük vergileri yüzünden birçok şirketin siparişlerini öne çektiği belirtiliyor. Hane halkı tüketimi de bu dönemde yüzde sıfır virgül beş arttı. Enflasyonun azalması ve bazı sektörlerde maaşların yükselmesi de bunda etkili oldu. Yatırımlarda da küçük ama olumlu bir artış görüldü. Ancak bu pozitif tabloya rağmen uzmanlar Almanya'nın bu yıl üst üste üçüncü kez resesyon tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu belirtiyor. Trump'ın gümrük politikalarının Alman sanayisi üzerinde baskı yaratması bekleniyor. Ekonomi uzmanları ve uluslararası kurumlar iki bin yirmi beş için büyüme beklentilerini düşürdü. Yalnızca durgunluk bekleniyor. iki bin yirmi altıda yüzde birlik bir büyüme umuluyor. Alman hükümeti ise ekonomiyi desteklemek için Temmuz ayında ilk reform paketini açıklamayı planlıyor. Bunun için elektrik vergisinin düşürülmesi ve iş gücü piyasası düzenlemeleri gündemde. Evet, Almanya Başbakanı Merz'in her orta gelirlinin bir daire sahibi olabilmesi gerekir açıklamasından sonra Almanya'da iki bin yirmi dört yılında yeni konut yapımında büyük bir gerileme yaşandığı açıklandı. İstatistik Dairesi'ne göre geçen yıl ülke genelinde iki yüz elli bir bin dokuz yüz konut tamamlandı. Bu bir önceki yıla göre yüzde on dört virgül dörtlük düşüş anlamına geliyor ve kırk iki bin beş yüz daha az konut demek. Bu gerilemenin en önemli nedeni yükselen faiz oranları ve inşaat maliyetleri. Artan masraflar nedeniyle hem bireyler hem de yatırımcılar yeni ev yapmaktan vazgeçti. iki bin dokuz yılındaki dip nokta olan yüz elli dokuz bin konuttan iki bin yirmide üç yüz altı bin konuta kadar çıkan yeni yapım sayıları son yıllarda tekrar düşüşe geçmişti. Uzmanlara göre Almanya'da halen yüz binlerce konut eksik. Bu durum büyük şehirlerde kiraları ve ev fiyatlarını artırıyor. Yeni hükümet bu durumu düzeltmeyi hedefliyor. Yeni İmar Bakanı Verena Hubertz, Konut yapımını hızlandırma planı açıkladı. Planlar arasında imar izinlerini hızlandırmak, modern inşaat yöntemlerini teşvik etmek ve yeni arsa açmak var. İnşaat sektörüne göre durum hala zor ama küçük bir toparlanma başladı. Bulgaristan iki bin yirmi altı yılından itibaren para birimi olarak avro kullanacak. Bulgaristan Merkez Bankası Başkanı Dimitar Radev, ülkenin bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinde avroya geçmeye hazırlandığını duyurdu. Enflasyon kriterinin karşılandığını belirten Radev, ortalama yıllık enflasyonun Nisan itibarıyla yüzde iki virgül yedi olduğunu söyledi. Radev, geçiş için tüm şartların sağlandığını ancak son sözü Avrupa Merkez Bankası ve Avrupa Komisyonu'nun söyleyeceğini vurguladı. Vatandaşların mevduatlarında bir kayıp olmayacağını belirten Merkez Bankası Başkanı, avroya geçen diğer ülkelerde gelirlerin yüzde on on beş arttığını da söyledi. Diğer yandan Cumhurbaşkanı Rumen Radev, daha önce karşı çıktığı referandum talebini yeniden gündeme getirerek avroya geçiş konusunda son sözün halkın verilmesi gerektiğini söyledi. Son sözün halka verilmesi gerektiğini önerdi. Ancak parlamento başkanı bu teklifin yasal olmadığını belirterek reddetti. Almanya'da ilaç tedarikinde ciddi sorunlar devam ediyor. Avrupa'nın en büyük ilaç dağıtım şirketi Phoenix Pharma'ya göre yaklaşık bin farklı ilaç halen tedarik sorunlarıyla karşı karşıya. Bu ilaçlar arasında antibiyotikler, ateş düşürücüler, astım, hipertansiyon ve diyabet tedavilerinde kullanılan ilaçların yanı sıra yeni zayıflama ilaçları da bulunuyor. Firmanın yöneticisi sorunun kısa vadede çözüleceğine inanmıyor. Şirket tedarik sorunlarını azaltmak için büyük bir çaba sarf ediyor, stokları artırıyor, alternatif etken maddeler arıyor ve ilaçları fazla bulunduğu bölgelerden eksik olan bölgelere taşıyor. Şirket bu durumun üstesinden gelmek için politikacılardan daha fazla destek bekliyor. Bu haberle birlikte Avrupa gündeminin sonuna geldik. İyi bir hafta sonu diliyorum sizlere. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.